One stop. One, one, one stop. One stop. One, one, one stop. One stop science shop.
Merhaba, ben Mercy. Bilimle ilgili bütün sorularınıza cevap bulmaya çalışacağım yere hoş geldiniz. Burası tek durak bilim noktası. Bakalım bugün kim soru soruyor? Güney Kore'den Jiwoo'nun sorusuna gelelim. Piller nasıl çalışıyor ve kalem kutumun içini mahveden eski bir pilden akan yapışkan şey nedir? Güzel bir soru Jiwoo. Öncelikle o yapışkan şey bir asit ve yanıcı bir madde. Ne olursa olsun onu yeme. Dokunma çünkü derini yakabilir. Temiz bir bezle kalemliğini sil. Sana muhteşem bir deneyle pillerin nasıl çalıştığını anlatabilirim. Sakın bir yere ayrılma. Pil çok önemli bir icattır. Piller içinde elektriği kimyasal olarak depolar ve bu sayede ihtiyacımız olan yerlerde onları kullanabiliriz. Kalem kutundaki hesap makinesinden nabız ölçere kadar her yerdeler. Sana bir limonla evde nasıl basit bir pil yapabileceğini göstereceğim. Sadece limonla. Bu deney için biraz kıskaçlı kabloya, birkaç galvanizli çiviye, bakır kabloya, ampule, limona, makasa, ampermetreye ve karga buruna ihtiyacın var. Bir pilin iki ucu vardır. İnce ucu artı yani katot, kalın ucu ise eksi yani anot yüklüdür. İki ucunu bir kabloya birleştirirseniz bir elektrik akımı meydana gelir. Elektronlar kablodan geçer ve bir akım oluşur. Pilin içinde ise kimyasal bir tepkime olur ve akım devam ettikçe bu tepkime sürer. Bizim limon pilimizin de iki ucu var. Eksi uçta galvanize çivi, artı uçta ise bakır tel bulunur. Bunlar sitrik asit içeren limona batırılır. Limonun ekşiliği arttıkça daha asidik olur ve pilimiz daha uzun süre dayanır. Sitrik asit çok kuvvetli değildir. O yüzden elleri veya elbiselerini yakmaz. Bu yüzden güvenle kullanabiliriz. Ancak normal bir ampulü yakacak kadar güçlü de değildir. Bu sebeple ben bir deneyim için L E D lambası kullanacağım. Şimdi biraz bakır tel alıyoruz ve çivimizin uzunluğunda kesiyoruz. İşte bu kadar. Şimdi bu kestiğim bakır telleri her bir limona batıracağım. Hepsine birer çivi de batıracağım. Bakır telin ve çivinin birbirine değmemesine dikkat edin.
Bu tek parçalı bir pil. Bakır kablo ve çivi pilin ucundaki iki elektrotlar. Bunlar iyi iletkenler ve elektriğin akmasına izin veriyorlar. Limonsa asitli bir elektrolit çözeltisi. Yani bu uçlar birbirlerine bağlandığı zaman devrede elektrik akımı oluşacak. Aynını diğer limonlara da yapacağım. Şimdi her bir limon bir pil gibi çalışacak. Emin olmak için test etmeliyim. Aha, çalıştı. Ne yazık ki bir tanesi yeterli değil. Bu yüzden tüm limonları bağlamalıyım. Kıskaçlı kabloların bir ucunu bakıra, öbür ucunu ise diğer limonun çivisine takalım. Tüm limonlara aynını yapacağız. Şu an bir bakır teli bir çiviye bağlayarak limonları birbirleriyle birleştiriyorum ve bir devre oluşturuyorum. Şimdi bakır tele ve çiviye bağlı birer kıskaçlı kabloyu L E D ampule bağlayacağım. Evet. Ne olacağını birlikte izleyeceğiz. Bunu evde denemek için nelere ihtiyacınız olduğuna bir bakalım. Kıskaçlı kablo, limon, çivi, ampermetre, bakır tel, makas, pense ve L E D ampul. Eğer pilinizi uzun süre kullanmazsanız içindeki asit dışarı sızabilir. Bir ziyaretçimiz var sanırım. Kim olduğunu çok merak ettim.
Vay canına, ne güzel.
Merhaba.
Merhaba.
İçeri gelsene. Tek durak bilim noktasına hoş geldin. Benim adım Mercy, seninki ne?
Merhaba Mercy, ben Eddie.
Kaçıncı sınıftasın?
Yedinci sınıfa gidiyorum.
Nasıl yardımcı olabilirim sana bugün?
Ben A C ve D C arasındaki farkı öğrenmek istiyorum. İkisi de elektriksel kavramlar ama farklarını öğrensem çok daha mutlu olurum.
Bu muhteşem. Bu konuyu çok iyi bilen birini tanıyorum. O yalnızca bir mucit değil, aynı zamanda bir elektrik mühendisi. Ne yapacağını biliyorsun değil mi?
Evet, biliyorum.
Sırp asıllı Amerikalı mucit Nikola Tesla bir elektrik mühendisi, bir makine mühendisi ve bir fizikçidir. bin sekiz yüz elli altıda doğan Tesla'nın babası Ortodoks bir papaz, annesi ise bir ev hanımıdır. Tesla çocukken bilimsel bir yetiye sahipti. Fotoğrafik hafızası sayesinde görüntüleri ve sesleri veya objeleri kolaylıkla aklında tutabiliyordu. Eğer sen de her şeyi kısacık görmene rağmen hatırlıyorsan, senin de fotoğrafik hafızan olabilir.
Lisedeyken matematiği çok iyi olan Tesla, zihninden integral hesaplamalar yapabiliyordu ama bazı öğretmenleri onun kopya çektiğini düşünüyordu. O kadar akıllıydı ki dört yıllık liseyi üç yılda bitirmişti. bin sekiz yüz seksen dörtte New York'a giden Tesla daha sonra sevmeyeceği Thomas Edison, Robert Lane ve Benjamin Bale ile çalıştı. Söylenenlere göre onların çoğunun patenti Tesla'nın fikirlerinden oluşmaktaydı. Tesla modern A C elektrik sağlama sistemini tasarladı. A C aslında alternatif akım anlamına gelir ve bu bir elektrik akımıdır ve elektrik yüklerinin tersi yönünde çalışır. D C yani elektrik yüküyle aynı yönde çalışan direkt akımın aksine A C bugün birçok iş yerinde ve konutlarda kullanılır. Tüm patent haklarını diğerlerine kaptıran Tesla, Colorado Springs'e taşınmaya karar verdi. Orada deneylerini ve patentlerini gerçekleştirdi. Deli bilim adamı olarak anıldı ama Tesla bunları hiç önemsemedi. Onun için çalışmaları çok daha önemliydi ve bütün hayatı boyunca iki yüz yetmiş beşin üzerinde patent aldı. Bir söylentiye göre Edison ve Tesla bin dokuz yüz on beşte Nobel Fizik Ödülünü birlikte almaya hak kazandılar ancak birbirlerini o kadar sevmiyorlardı ki hangi çalışmalarının ödül alması gerektiğine karar veremediler. Bugün Tesla'nın anısına dünya çapında birçok anıt, çalışma ve müzeler vardır. Tesla'nın onuru için uluslararası manyetik akımın birimine Tesla denmiştir.
Vay canına, gerçekten ilham verici.
Evet, o birçok kişiye ilham verdi. Hatta bir firma Tesla'dan esinlendi ve onun adını aldı. Biliyor musun, şu anda elektrikli araba dizayn ediyorlar.
Tamam ama sorumun yanıtı ne?
Tesla'nın A C akımını ve tasarımını öğrendiğimize göre şimdi devam edebiliriz. A C alternatif akım anlamına gelir. Yönü ve doğrultusu değişkendir. Akımın sürekli yön değiştirerek geldiği kaynağa geri dönmesiyle çalışır. Elektronlar sürekli akım yönlerini değiştirirler ve tüm devrenin yükü bir saniye içinde birkaç kere değişir. Bu yüzden ona alternatif akım diyoruz. D C yani direkt akımsa hiçbir zaman yönünü değiştirmez. Yani hep aynı kalır. A C akımını kullanmak D C'ye göre çok daha ucuzdur çünkü istediğimiz zaman akımı kolayca düşürebilir veya yükseltebiliriz. D C akımı da iletilebilir ancak iletilirken çok enerji kaybederiz ve uzaklara iletmek için çok sayıda transformatöre ihtiyaç duyarız. Ben Tesla'dan çok etkilendim. Biz de kendi elektrikli arabamızı yapmalıyız.
Araba mı?
Evet, neden olmasın?
Tamam, hadi bunu yapalım.
Muhteşem. Bakalım tek durak bilim noktası kutumuzda neler var?
Bir renkli kağıt, biraz şişe kapağı, iğneler. Bunlar ne Mercy?
Bu üzerinde kabloları olan bir elektrik motoru.
Piller.
Evet, dokuz voltluk bir pil.
raptiyeler, yapıştırıcı, makas, pipetler. Bunlar da ne?
Tahta şişler ve silikon tabancası. Şu kutuyu kaldırayım ve başlayalım. Öncelikle tekerleklerimizi yapalım. Bunun için kapakları kullanacağız. Keskin aletleri ben kullanacağım. İşte bir iğne, bununla beş kapağı ortasından deleceğiz. Şimdi iki kapağı birbirine yapıştıralım ve bir tekerlek yapalım. İki tane arka tekerlek yapmamız gerekiyor. Ön tekerleği biraz daha farklı yapmalıyız. Şimdi delik olan tekerleğe motorumu yerleştiriyorum ve çıkmaması için dışarıdan yapıştırıyorum. Şimdi öbür kapağı bu kapağın üstüne yapıştırıyoruz. Bir tane pipet alıyoruz ve şişimizin yarısı kadar kesiyoruz. Tekerleklerimizden birini alıp şişimizden geçiriyoruz. Şimdi pipeti de şişimizden geçireceğiz ve öbür tekerleğimizi takacağız. Şimdi başka bir pipeti yedi santim uzunluğunda kesiyoruz ve içine iki tane şiş koyacağız. Şişlerin ucunu kesiyoruz. Şimdi bunu pilimize yapıştırmamız gerek. Bu kısmı arka tekerleklere yapıştır. Hadi ön tekerleğimizi takalım. Sanırım arkaya bir de bayrak takmalıyız. Kesmeme yardım eder misin? Ve arabamız hazır. Ve son olarak negatif olan kıskaçlı kabloyu negatif pil ucuna takacağım. Edi, sen de takmak ister misin?
Evet.
Sür bakalım.
Arkadaşların arabalarımı yarıştırmak için sabırsızlanıyorum.
Sen de evde elektrikli araba yapabilirsin. İhtiyacın olanlara bir bakalım. Elektrik motoru ve kıskaçlı kablo, silikon tabancası, şişe kapakları, tahta şişler, delici bir alet, raptiye, pipetler, dokuz voltluk pil, yapıştırıcı, makas ve renkli kağıt.
Bunu ben yanımda götürebilir miyim?
Elbette.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Bugünlük de bu kadar. Farklı pillerle oynamak çok ama çok eğlenceliydi. Katıldığınız için teşekkür ederim. Bilimle ilgili sorularınızı yanıtlamaya çalışmak için Tek Durak Bilim Noktası'nda tekrar görüşmek üzere.